Arkamda duran Honda hrv eHEV teknolojisine sahip 1.5 litrelik turbo benzinli motoru elektrikli motor destekliyor. Yani tam hibrit. Yakıt tasarrufu elbette sağlıyor. 4 litre ile 4.5 litre arasında bir şehir içerisinde yakıt performansına sahip. Ama ben şimdi Honda HR-V'nin iki tane işinizi kolaylaştıracak. Hatta içeride mesela klima yüzünüze üflediğinde rahatsız olursunuz. Honda bu meseleyi çözmüş hrv modelinde. Bir de bagajda kolaylık sağlayan bir özellik var. Önce içeriden başlayalım bakalım. Otomatik yanıp sönen led farları görüyorsunuz. Şöyle ilerleyelim. Şimdi içeri giriyorsunuz, bakın. Her iki tarafta da bakın şunları görüyor musunuz? Bunlar havanın akışının arkaya doğru ilerlemesini ve direkt yüzünüze gelmemesini sağlıyor şu akış. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Dengeli bir şekilde havanın içerisinde süzülmesini sağlıyor. Bir diğer özellik de bagajda. Şimdi elektrikli açılabilir bagaj var. Şöyle elinizle de açabilirsiniz, ayakla da açabilirsiniz. Mesele bu değil. Bu birçok zaten modelde var. 319 litrelik bir bagaj hacmi var. Evet, yatırdığınızda bakın dümdüz bir bagaj oluyor. Böyle de çok kolay kullanılabilir. Hatta burada yatabilirsiniz de. Şimdi kolaylık sağlayan özellik şu, bakın. Şuraya bastığınızda bagaj kapanacaktır. Ama buna bastığınızda yanında durduğunuz sürece bagaj kapanmıyor. Siz ilerleyince, uzaklaşınca kapanıyor. Bastınız, bu böyle duruyor. Siz burada eşyalarınızı yüklemeye devam edebilirsiniz. Kaldığınız yerden devam edin. Bir daha uğraşmayayım dediğiniz zaman bagaj açılır açılmaz bu düğmeye basarsınız. Eşyalarınızı yüklersiniz. Ondan sonra da böyle uzaklaşırsınız. Uzaklaşınca da bakın bagaj kendiliğinden kapanıyor ve araç kilitleniyor. Nasıl buldunuz bu özelliği? Yorumlara bekliyorum.